Efendim, sorunu hallettik. Efendim, sorunu hallettik sayılır. Oğlunuzun sorun çıkaran sıra arkadaşını da ailesini de çağırttım efendim, geliyorlar. Siz hiç bunları kafanıza takmayın.
Nasıl takmayayım müdür hanım? Benim biricik aslan oğlumun geldiği şu hale bakın. Ben bu çocuk büyür, okulunu bitirir, iyi bir insan olur. Sonra da İbrahim Çekiç Dolapçılık AŞ'nin başına geçer diye hayal kuruyorum. Fakat başa geçen de ne olur? Özgüven. Ama benim oğlum o sıra arkadaşı olan kız yüzünden özgüvenini yitirdi.
Mustafa, neden özgüvenini yitiresin oğlum? Sen gayet başarılı, bir o kadar da yakışıklı bir çocuksun.
Doğru. Gözlerim yeşil olsa, saçlarım sarı, yüzüm yuvarlak, vücudum biraz daha kaslı, biraz da kafalı olsam, adım da Berkay olsa çok yakışıklıyım bence.
E daha ne kaldı? Oğlum senin ay parçası gibi yüzün var.
Ayın da yüzü kraterli benim de. Çok zeki de değilim ayrıca.
5 haneli rakamları kafadan çarpıyorsun sen, delirtme beni. Müdür hanım, bu çocuğun sıra arkadaşı olan kız ya düzgün davranır ya da okula bağışlamayı düşündüğüm 45 adet akıllı dolabı unutursunuz.
Olur mu efendim? İki çocuk aralarında problem yaşamışlar. Bir çocuk kavgası yüzünden 45 adet akıllı dolaptan vazgeçmek akıl kârı mı? Vazgeçerseniz vallahi darılırım. Darılmakla da kalmam, üzülürüm.
Aa selam. Beni çağırmışsınız galiba.
Gel kızım otur şöyle. Seninle konuşacaklarım var. Çok kızgınım. Arkadaşım Mustafa ve babası senden şikayetçi. Arkadaşım Mustafa'ya kötü davranıyormuşsun.
Hiç de bile ya. Mustafa ben sana kötü mü davranıyorum yani?
Konuş Mustafa. Evde gecelerce bu an için çalıştık. Annem de ben de uyumadık. Konuş.
Burcu, bana çirkin ve aptalmışım gibi davranıyorsun. Ben yakışıklı ve akıllıyım.
Ha tabii tabii. Sen yakışıklı ve akıllısın. Dev yakışıklısın böyle sen ha.
Bir karizmam var.
Tabii tabii bir karizman var. Über bir karizman var senin.
Bir ortamlara çıksam var ya, herkes bana bakar. Mı? Oho! Mu?
Ha tabii tabii bakar. Herkes ha diye bakar. Üf erirler falan. Ha sıraya falan girerler. Biletler falan tükenir. Ha evet evet. Ha.
İnanmadan söylüyor işte. Yakışıklı da değilim, zekalı da. Ya bakmayın bana, bakmayın. Olmadım ben baba. Yapamamışsınız. Bence ben insan değilim.
Ya oğlum dur. Allah'ım 2 gram özgüveni vardı, o da eridi.
Aysel Hanım, siz de bir şey söyleyin lütfen.
Tamam efendim, hemen hallediyorum. Burcu, bak bu davranışların yüzünden bu okuldan mezun olamazsın. Hayatın söner, işsiz kalırsın. Misal sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Medille. Çok tatlılar çünkü.
Burcu, midilli olamazsın büyüyünce.
Ha olamam tabii tabii.
Kızım, midilli bir hayvan.
Ha kesin öyledir.
Yavrum, midilli olunmaz. Çünkü sen bir insansın, midilli olamazsın.
Bence sen olamazsın.
Yok, vallahi ben de beceremedim, konuşulmuyor.
Bırakın ben hallederim. Bana bak kızım. Benim oğlum senin sıra arkadaşın olduğundan beri psikolojisi bozuldu.
Ha eminim öyle olmuştur.
Yalan mı söylüyorum ben? Koskoca doktor raporu var ceketimin cebinde.
Ha kesin senin cebinde rapor vardır. Ha tabii tabii.
Ya çıldırtma beni. Al bak. Al. Al. Bu doktor raporu değil mi?
Ha tabii tabii kesin öyledir evet. Ha.
Ya kapını kaldırsan göreceksin. Al bak.
Ha kesin öyledir tabii tabii ha.
Allah'ım benim de psikolojim bozuldu. Aysel Hanım, bu çocukla konuşulmuyor. Bu çocuğun ailesi nerede?
Birazdan burada olurlar efendim. Heh, hatta geldi. Sinem Hanım, hoş geldiniz.
Aa, selam. Yalnız burada konuşacaksak bir cam falan açabilir miyiz? Çok sıcak da burası. Ay da durun durun açmayın. Ya da açın siz. Ya da açmayın. Ya da açın ama açmadan açın. Ya da açsa mıydık?
Bence artık konuyu açalım.
Ay inanmıyorum. Burada bir şey var. Ne kadar silik bir tipsin. Görmedim seni. Kalk oradan, kalk kalk.
Sinem Hanım, Burcu çok sıkıntılı bir çocuk. İbrahim Çekiç Dolapçılık Bey. Aman İbrahim Bey de şikayetçi olunca sizi bir çağıralım istedik. Kızınız ile iletişim kuramıyoruz.
Ya pardon, konu ne?
Konu şu. Sizin kızınız benim oğlumun huzurunu bozuyor. He diyor. Çok da diyor. He he diyor. Oğlumu bunalıma sokup özgüvenini düşürüyor. He tabii tabii diyor.
Ha kesin öyle diyorumdur tabii tabii.
Diyorsun işte. Diyorsun.
Ha kesin yapıyorumdur tabii tabii ha.
Bu çocuk çok saygısız hanımefendi.
Peki yalnız şu an siz benim kızıma saygısız diyorsunuz ve ben bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Bu kızın sana karşı olan saygısıyla bana karşı olan saygısı kıyaslanamayacağı için, ayrıca sana göre saygısızken bana göre saygılı da olabileceği için, ayrıca bu durumda sana olan saygısıyla bana olan saygısı kıyaslanamayacağı için, son olarak sana göre saygı kavramıyla bana göre saygı kavramının apayrı şeyler olduğundan dolayı. O zaman bu durumda saygısız olan kişi sen olmuyor musun?
Bir dakika, durdurmam gerek. Nasıl bu kadar şey söyleyebildin?
Ben tekerleme de ezberliyorum ki.
Böyle bir yeteneğin var yani. Merakın da var herhalde.
Evet.
Var mı bildiğin bir tekerleme, aklına geliyorsa bir tane söyler misin?
Türkçedeki en uzun tekerlemeyi biliyorum.
Daha ne yapsın yani? Tamam.
Tamam. Bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekereye bozalı bozbaş pis porsuk dadanmış. Diğer tarlaya ekilen bişini kekere mekereye de bozalı bozbaş pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaş pis porsuk. Diğer tarlaya ekilen bişini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaş pis porsuğa sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bişini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaş pis porsuksun diye sormuş. O da ona cevaben sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bişini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaş pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bişini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaş pis porsum demiş.
Evet. Buyurun. <laughs>
Esat, tekrar eder misin tekerlemeyi?
Ben nasıl edeyim? Benim burada tansiyonum düştü.
Senin lafından alabilir miyiz? Hadi bakalım.
Bu çocuk çok saygısız hanımefendi.
Ya peki yalnız şu an siz benim kızıma saygısız diyorsunuz ve ben bu konuda gerçekten bir şey söylemek istiyorum. Bu kızın sana karşı olan saygısıyla bana karşı olan saygısı kıyaslanamayacağı için, ayrıca sana karşı saygılıyken bana karşı saygısı da olabileceğinden dolayı. Bu durumda sana göre saygı kavramıyla bana göre saygı kavramı da apayrı şeyler olduğu için o zaman bu durumda saygısız olan kişi sen olmuyor musun?
Evet, ben oluyorum. Konu nasıl buraya geldi anlamadım ama ben saygısız. Ya delirtmeyin beni, ben niye saygısızım? Yok Aysel Hanım, bunlar anne kız aynılar. Bunların normal düz bir akrabası yok mu? Ne bileyim babası falan.
Aman efendim, siz giderseniz akıllı dolaplar da gider.
Selam.
Heh? Heh, babası da geldi. Hoş geldiniz İsmail Bey. İbrahim Bey, bakın bu da babası. Akıllı çekmecenize kurban olayım. Ne olur bir konuşun.
Peki madem bir şans daha verelim. İsmail Bey merhabalar. Hanımlarla anlaşamadık, sizinle iki baba gibi konuşalım. Sizin kızınız benim oğlumu rencide ediyor.
Yalnız sen bana soruyorsun ama yani şimdi ya sen bize kızım diyor. Yani sen yani ben seninle muhatap olacaksın ben. Ya kim bana bir şey söyler ki ben anlamam abi ya.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ya beyefendi biraz daha anlaşılır konuşur musunuz?
Bir dakika, sen bana cahil mi diyorsun?
Ya baba boş ver ya, boş işte.
Bir dakika kızım. Sen bana boş mu diyorsun ya? Ya sen nasıl yani, ben kimse, sen bak nasıl... Ya sen kimsin ki ya? Ya kim bana bir şey sorar ki ya?
Cevap ver şimdi, cevap ver.
Ya neyine cevap vereyim? Hiçbir şey anlamadım.
Anlamazsın çünkü senin kafan ofta üflüyor.
Hay Allah'ım, gerçekten çıldıracağım. Biz gidiyoruz. Siz benim çocuğumu üzemezsiniz.
Beni üzmediler ki. Yo, bana ne olduğumu fark ettirdi.
Ya yürü oğlum yürü.
Aa, ama İbrahim Bey. Ama İbrahim Bey.
Ya sizi anaokulundan mı transfer ettiler buraya?
Ama İbrahim Bey, bakın ben garanti olsun diye velilerin de velisini çağırdım. Yeter ki siz ve dolaplarınız bizi bırakmayın. Velilerin de velisi birazdan burada olurlar.
Ha bir de bunların velisi var.
Efendim, gününüz hayırlı olsun.
Heh, işte konuşulacak. Belli ki hatlı sayılır biri. Efendim hürmetler. Sizin torununuz benim oğlumu rencide ediyor.
Çok da fevkalade. Fil hakika.
Ya Allah'ım. Aile üç kuşaktır bir acayip demek ki ya.
Ya sen beni anlıyor, konuşamazsın tamam mı? Sen cahil ya, cahilsin sen, cahil.
Sensin cahil. Müdür hanım biz gidiyoruz. Akıllı dolapsız hayatınızda da size başarılar.
Aa, ama İbrahim Bey. Küserim ama İbrahim Bey.
Küserseniz küsün. Ben, oğlum ve akıllı dolaplarınız gidiyor efendim.
Ama İbrahim Bey, lütfen, lütfen ama İbrahim Bey. Bakın daha dedelerini görmediniz.
Ne kadar acayip hareketleriniz var. Demek dedeleri. Sırf merakımdan kalıyorum. Bakalım şimdi ne oldu?
Baba havalara bak. Bak. Ne oldu?
Hadi buyurun.
Buyurun.
Efendim torununuz.
Torunum.
Benim oğlumun sıra arkadaşı.
Oğlum.
Benim oğlumun özgüveniyle oynuyor.
Özgüveniyle oynuyor.
Benim oğlum her okulda.
Her okulda.
Susuyorum bakalım ne olacak.
Baba susuyor. Bak boş bak ya. Bak nefes alıyor.
Ya hala Ya. Efendim bakın çocuk.
Çocuk
Ay beynim yandı.
Beni yanıyor.
Oğlum tut beni, ben bayılıyorum. Aha da bayıldım.
Baba! Baba! Babam! Marangoz! Marangoz yok mu? Dolap bayıldı!
Ya baba! Babam bayıldı!
Kesin
Ya babam bayıldı diyorum.
Ya yeter be yeter. Huzur içinde bir bayıltmadınız da toz size. Mustafa yürü gidiyoruz.
Kesin gittiler. Kesin gittiler. Kesin gittiler.
Burcu yavrum nedir bizim senden çektiğimiz? Bu kaçıncı öğrenci? Geçen hafta da dünya şampiyonunu küstürmüşsün. Arkadaşından özür dileyeceksin.
Ha, çok da o benden özürlesin bence.
Yavrum gelir misin? Bak, bak Burcu sen.
Pardon Dora. Ayşe Begüm hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayşe Begüm'ü tanıyorsunuz. Kendisi hepimizin gururu demek istiyorum. Bu sene Güney Kore'de düzenlenen 14. Aerobik Jimnastik Dünya Şampiyonası'nda birinci oldun ve altın madalya kazandın. 7 yaşından beri de jimnastik yapıyorsun. Biraz anlatır mısın nasıl gelişti, nasıl bir duygu bu başarıyı kazanmış olmak?
Çok güzel bir duygu. Tabii ki de çok büyük emeklerin sonucunda oluşan bir başarı bu. Disiplin, azim, onun dışında antrenmandaki özveriler şampiyonluğu getirdi. Çok mutluyum, gururluyum.
Tabii ki. Peki böyle motivasyonunu yükseltmek için böyle uğur gibi hani seni şampiyon olacağına inandığın, yaptığında bir şey var mı? Özel bir şey bizimle paylaşabileceğin.
Evet var. Biliyorsunuz ki bizim saç ve makyaj hazırlıklarımız oluyor. Saç ve makyaj hazırlıklarımız bittikten sonra aynanın karşısına geçiyorum. Diyorum ki benim adım Ayşe Begüm Onbaşı. Bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım. Ve bugün bomba gibiyim diyorum. Öyle yarışmaya çıkıyorum.
Aa, çok güzel.
Peki sana madalya canavarı dedikleri doğru mu? Böyle bir şey var mı? O lakabın mı oldu bu arkadaşlar arasında, nasıl?
Evet, son zamanlarda da Altın Kız lakabıyla yine anılıyorum.
Altın kız.
Evet.
Çok mutluyuz senin burada olduğun için, aramızda olduğun için, bu sahnede gördüğümüz için.
Çok teşekkür ederim.
Ve seni tanıma fırsatı olduğu için ben ayrıca çok mutlu oldum. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir alkış alalım kocaman. Evet, Dora'nın lafından alabiliriz.
Bak Burcu da senden özür dileyecekmiş. Hadi aerobiye geri dön.
Ama hocam Burcu bana dedi ki senden hiçbir şey olmaz.
Saçmalama kızım, bütün dünya seni takdir ediyor. Burcu da hatasını anlamıştır.
Ha çok da anladım. Bak nasıl da anladım.
Bakın hocam yine aynı şeyleri yapıyor.
O zaman sen bize ufak bir gösteri yap. Belki arkadaşın ikna olur. Sahneyi toparlayalım.
When the rhythm start to play, dance with me, make me sway, like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more, sway me, make me, feel me, hold me, bend me, easy,
Thank you.
İkna olmuşsundur artık.
Ha tabii tabii ikna oldum. Bak nasıl da ikna oldum.
Ay inanmıyorum. Hiç mi ikna olmadın?
Ne var ki onda ya? Kolaysa bunu yapsın. Hazır mısınız?
Hocam yeter artık ya. Bırakıyorum ben bu okulu.
Ama kızım hemen fevri kararlar verme.
Ha siz de çok seyircisiniz. Çok komik güldüm. Ölmekten güldüm ha.
Ölmekten.
Omleti yiyorum selfie'si. Omleti sindirme selfie'si. Tuvalete gidiyorum selfie'si. Ha bu arada 30 tane de tweet attım.
Yeter köpeği Papimo. Bugün biraz hareketsiz. Köpeği neden hareketsiz?
Ay Bahadır abisi, bugün hiç onun fotosunu paylaşmadım da ondan dolayı biraz hareketsiz. Hadi gel bir tane çıkıp koyalım. Sen de gel. Çıkılın.